Tavsiye Bey'in. Aman efendim. Evet üstadım, nerede kalmıştık? Ölülerden, şeylerden. Hortlak var mıdır bizde? Gulyabani yani. Romanı var, kendisi yok mu? Efendim, Mehmet Emin Beyefendi, teşekkür ederim efendim.
Bizde cin var galiba.
Ne kadar naziksiniz. Tamburu beğenmişler de icrayı. Evet efendim. Gulyabani romanı var.
Var. Hüseyin Rahmi.
Hüseyin Rahmi'nin. Peki öyle bir inanç yok mu bizde?
Ben rastlamadım efendim.
Enteresan da mesela bu ilmi haller bölgeye göre değişiyor. Mesela bizdeki ilmihallerde bazı eski ilmihallerde cinlerden falan bahseder.
Evet.
Yani ilmihal din kitabı malum ama Balkanlardaki ve Romanya'daki bilhassa o Dobruca o taraflardaki Türklerin kullandığı ilmihallerde vampirlerden korunma duası vardır.
Vampir mi var?
Çünkü o da vampir kültürü var.
Kültürü var.
Şeyler vardır. Ee, bir seyircimiz soruyorlar, Emre Bey, Türkiye'deki en eski mezarlıklar nerededir diyorlar. Güzel soru bu, çok güzel soru.
Ben Türkiye'nin bütün sahtını dolaşmadım.
Dolaştın.
Yani bilemem yani.
Dolaştım, dolaştım.
Çok iddialı bir bir şey bilir, bilip söylemek lazım.
Emre Beyefendi efendim saklar üstad onları bilir.
Hayır hayır, gitmediğim yerler var. Benim bilmediğim yerler var yani.
Gittiğin yerler içerisinde en eskisi neresi?
Gittiğin yerler içerisinde en eskisi hangisi?
Görebildiğimiz kadar Ahlat var tabii işte.
Hı.
Ya, yayınlanmıştı orası. Gevaş ve Ahlat. Gevaş'ta da çok muazzam bir Ahlat tipi devamı var.
Van'da.
Tabii Gevaş.
Ben hiç gitmedim ama bu yani kitapta gördüğüm üzere çok çok güzeller. Mezar taşları Ahlat'ta.
Evet.
Ee,
Tokat'ta da galiba var değil mi?
Tokat'ta da var o Selçuklu mezar taşları var. Aynı. Lahitler ve şeyler taşlar.
Üsküdar Özbekler Tekkesi'nin mezarlığı hakkında bilgi soruyorlar Alper Bey, Alper Engür. Orayı gayet iyi bilirsin.
Yani o çok enteresan bir yer tabii. Ee, yalnız e, tekkenin, o Özbekler Tekkesi'nin mezarlığı haziresi o. Fakat e, tekke şu anda vakıfların, mezarlık belediyenin, çok enteresan. E, bölmüşler. E, çok öyle ta eskilere dayanan, yani on altıncı yüzyıla falan dayanan bir mezarlık değil bildiğim kadarıyla on sekizinci yüzyıldan itibaren yapılmış olan bir mezarlık.
Hı hı.
Tekkenin e, mensuplarını gömmeyle başladı.
Şeyde oraya defnedildi Ahmet Ertegün.
Ahmet Ertegün.
Evet, evet, evet. Benim için çok önemli. Orada Tufan Vaner Bey var, Tufan Baba var.
Şeyh Necmettin Efendi var orada değil mi?
E, Şeyh Necmettin Efendi, ata, ata yoktur Müslüm Enendi.
Neydi o şeysi? Şeyh Necmettin Efendi. Neyse okuma gerisini. <laughs> Efendim, e, Bandırma Haber Gazetesi galiba. Edincik Bandırma'nın banliyösüdür. Kapıdağ Yarımadası'nın Erdek istikametinde devamıdır. Arada bizim adımızdan da bahsedin. Bahsettik efendim. İyi geceler efendim. Ee, enteresan bir soru. Ee, Murat Bey soruyor. Murat Karaaslan. Hezarfen Ahmet Çelebi'nin mezarı.
Ee, arkadaşım Japon tarihçi Tadahisha Takahashi göstermişti diyor yıllar önce. Üsküdar'da postane yokuşunun başında.
Ben böyle bir adamın varlığına inanmıyorum ki. Yok böyle bir adam.
Hezarfen yok değil mi? Evet.
Yok böyle bir adam.
Var. Onun belgesini bulacağım.
Bulana kadar yok.
Ya bulun, bulun, bulun öyle konuşun.
Ya Evliya Çelebi niye uydursun abi?
Bulana kadar yok.
Hayır, bulun öyle konuşun.
Hayır, bulacağız onun belgesini. Merak etme. Hayır, uçtuğuna dair değil. Hezarfen'e para verildiğine dair bir belge bulduğumuz zaman olay zaten doğru çıkacak.
Bakın ben İstanbul'da doksan yedi tane hamamda Şinasi Bey'e nazire olsun diye doksan yedi hamamda yıkandım. Banyo yaptım, not tuttum. Not tuttum. Ama Evliya Çelebi'nin o hamamları var ya hani cerrahlara Cerrahpaşa bilmem ne falan, o bir palavra. Niye böyle bir şeyi yazsın? Niye böyle bir ihtiyaç duysun Evliya Çelebi?
Hayır, bir düğündeki eğlenceyi işte şeyi söylüyor.
Sansasyon yapmıştır.
Hayır, niye sansın o dönemde var öyle uçanlar, edenler.
Yani işte yani, yani Evliya Çelebi Meşkure Hanım vardı hocamız, Meşkure Eren.
Yani onlar düğün eğlencesi. Hı hı.
Evliya Çelebi mütehassısı oydu.
Biliyorum o doktora tezi kaynakları.
Evet, Fahrettin Kerim Gökay'ın da kız kardeşidir o aynı zamanda.
Hı hı.
Ben Meşkure Hanım Laleli'de otururken kendisiyle gittim. Çok böyle şeyler söyledi. Çok afaki ve uydurma yerleri var dedi kadıncağız. Bilemem.
Hayır, afaki ve uydurma değil.
Rahmetli oldu.
Halk arasındaki inancı şey diyor. Halk arasında uydurma ve afaki inançlar varsa bunları aktarıyor. Mesela Tokat'ta e, fil doğuran kadın anlatıyor. Ama o bölgede yaşayan bir inanç bu. Çünkü o sıra Hindistan'dan fil gelmiş. Evliya Çelebi de o sıralarda orayı ziyaret etmiş. Ondan sonra işte diyor ki Tokat'ta fil doğuran kadınlar vardı. O fili görünce kadınlar.
Bak Abdülbaki Hoca anlatmıştı. Ee, hem Evliya'da hem e, Pir Sultan Abdal'da Meşeseli diye bir şey geçiyor. Biz bunu çözememiştik derdi. O tarafta o yani bahsettikleri yerlerde bir yerde bir gün şiddetli bir yağış varmış.
Hı hı.
Şey e, halk aman demiş meşeseli başlıyor.
Ha.
Meğer yukarıdan bazı ağaçları kopartıyormuş fırtına. Onların dalları, kütükleri, şeyleri falan meşe. Suyla beraber geliyormuş, alıp onları yakıyorlarmış. Doğru çıktı derdi. O şey de doğru olabilir. Erhan dediği gibi ama bul.
Her şu, şu var. Şu afaki şeylerin sebebi şu Evliya Çelebi'de. Biz Evliya Çelebi'yi genelde hep aşağılıyoruz. Evliya Çelebi yani bizim dünyaya verdiğimiz en önemli miras.
Kimse aşağılamıyor canım.
Çok büyük bir şey. Hayır. Necdet abi için demiyorum.
Kimse aşağılamıyor.
Genel böyle bir kanaat var ya, uydurur, eder. İşte fil doğuran çocuk anlatır. Erzurum'da damdan dama atlar.
Hı hı.
Bu halk arasındaki bir inancı aktarıyor. Kedi damdan dama atlarken donarmış diye anlatırlar diyor.
Ama olmayan bir adamı e, var etmek e, bu...
Hayır, olmayan değil. Ben onun, bakın ben şeye bakmaya başladım. E, Ruznamçe defterlerine ama uzun bir iş. Çünkü diyor ki orada para verildi.
Ruznamçe defteri nedir?
Hazine kayıtları. Yani eğer para verildiyse dördüncü Murat dönemindeki Ruznamçe defterinde bu çıkar. Ama bu zor ve meşakkatli bir iş. Yani bu zamanla ben arşive gittikçe bakacağım. Bir gün eğer varsa buluruz. Yani para verildiyse bir adama, yani bir hüner karşılığında demek ki varlığı var.
Yani orada uçması, uçağı keşfettiği falan manasına gelmiyor.
Şimdi Erhan Beyciğim, bu, ben bu kitabı Yeniçeri Mezar Taşları kitabını çıkarttığımda bunun hülasası Yeniçeri Mezar Taşları Sultan Mahmud tarafından kırdırılma emri verilmemiş, kırdırılmamıştır söylemek için çıkarttım.
Hı hı.
Bunu e, kulakları çınlasın e, Ethem Eldem Bey buna karşı çıktı, kırdırılmıştır diye belge arıyorum dedi. Bulduğu zaman tamamdır. O zaman ben susarım, haklı o çıkar. Ama belgeyi buluncaya kadar benimki geçerlidir. Olay bu. Yani siz de bulun Hezarfen'i. Eyvallah.
Burada
Hadi biz siz kavga edin. Şimdi soruyorlar.
kavga etmiyoruz ya. Evliya Çelebi niye uydursun yani Hezarfen diye bir adam, ben onu anlamadım.
Yok böyle bir adam canım.
Trabzon'un, Trabzon mezar taşlarının önemini soruyorlar sana. Kadir Bey soruyor.
Müsaade ederler mi? Kadir Bey'e ben çok önemli bir şey... E, hayır hayır, Trabzon mezar taşları değil.
Ne oldu? Trabzon mezar taşlarının resimler mi çıkacak abi?
Bir şey okuyabilir miyim? Müsaade eder misiniz?
Bu estağfurullah efendim.
Şu kırıştı.
Bir saniye şu
Lenger endazı yemi baki olup Yahya Reis, keşti cismi dümen tuttu huzuru Hazrete.
Ee, gitti vezni falan, dur ben okuyayım.
Siz okuyun.
Lengerendazı yemeği baki olup Yahya Reis, dört failatı müfailat yani.
Efendim siz Abdülbaki Hoca'dan ders aldığınız için tabii.
Keşti, senin efendin bilmiyor muydu?
Benim efendim bilmiyor.
Yatağın altında mezar, şey, kemik saklayan.
Hayır, bil, bil, hayır, aruz, aruz bilmez.
Keşti cis, bu yanlış, bunun aslı yok mu bunun?
Hayır, ev, evde asla.
Keşti, bu terkip değildir. Keşti cismi dümen tuttu huzuru hazrete. Bu terkip değil yani keşti gemi, keşti cismi, yani lengenin az yemeği baki olup, burada da bir bozukluk var.
Evet.
Vezin değil de mana yazı bozuk. Yani e, vücudu gemi şeklinde göstermiş. Vücut gemisi Hazrete doğru dümen tuttu. Yani gitti diyor.
Evet.
Yelkeni maksudunu açtırmadığı badığı ecel, bu da takip olacak. Akıbet baştan kara bindirdi sengi rıhlete. Ölüm taşına evet. Nice yıllar kıç kamerasında yan gelmiş iken, şimdi baş vermiş vücudu nazı haki firkate. Yani ayrılık toprağında artık şey diyor. Aldı deryadan murada asa muradın akıbet, zevreki maksudunu çekti kenarı rahmete. Çok güzel bir şey bu.
Çok güzel. Bu bir reisin, denizcinin şey,
bin iki yüz seksen sekiz kaç oluyor?
Yaklaşık bin sekiz yüz yetmiş yetmiş bir o civarlar yani.
bu Trabzon kitabelerinden, Trabzon kitabelerinden güzel bir şey.
Çok güzel ama.
Bir reisin, denizcinin şeyi.
Evet. Ee, bir başka soru. Şimdi bir dakika, cevap vermedin ama. Trabzon'un önemi nedir taşlarının?
Mahalli olaraktan denizcilikle ilgili ve Trabzon'la ilgili çok iyi folklorik bilgiler veren taşlardır.
Hı hı.
Her yer gibi mahalli şeydir.
Hazır dosyayı elime almışken yukarıda scan edeceğimiz bazı
<laughs> şimdiden hemen. <laughs>
şimdiden hazırlayalım. Ee, Yesevi şeyhlerinden Sultan Hazini'nin mezarı nerededir diyorlar, biliyor musun?
Bilmiyorum.
Hayret efza dehşet engiz, bilmiyorlar. Ee,
Yani.
Demek ki öyle bir mezarı yok. <laughs> Olsa bilir diye.
Olsa bilir. Olsa hakikaten bilirdi. Ee, peki şeyi sormak istiyorum ben sana. Bu epeydir soracağım şeydi. Şimdi fetih sırasında şehit olan Fatih'in askerleri diye bir mezarlar var.
Evet.
Bunlar eskiden kalma mı yoksa bin dokuz yüz elli üçte Fethin beş yüzüncü yıl kutlamalarında mı ortaya atıldı?
Hayır. Fethin kutlamalarından önce bir devir, ne devir bilemiyorum ama başta Sekbanbaşı Hamza bin Hızır, yani o Saraçhane başındaki mezar olmak üzere alt, alt kısmı tamamen Fatih devri, küfeki taş.
Hı hı.
Üstüne kitabesi kırılmış, yok olmuş. O kitabeyi ilave etmişler. Ama kitabe ve forma olaraktan son iki yüz elli senelik bir şey. Yani on yedinci yüzyılda, on sekizinci yüzyıl başında yapıldığı belli oluyor. Ama aş-, aşağısı, lahdin asıl kısmı tamamen yep-, Fatih devrinden kalma. Yani Fatih devri taşları da zaten çok az. Ee, kısa boylu Selçuklu e, tarzında ufak sarıklı böyle üç dört tane vardı.
Tarzı.
Bunlardan bir tanesi Rumeli Hisarı Nafi Baba mezarlığının orada. Şimdi şeye kaldırdılar, koruma altına aldılar. Bir, iki, iki tane de taş vardır orada. Onların hepsini Mesut Koman Bey yayınladı.
Hı. Efendim Sayın Metsel Özbaykal gönderdiğiniz resimleri aldık efendim, çok teşekkür ederiz. Ee, Alper Bey, Alper Engür tekrar. Ee, yanlış anlamamışsınız o konuyu, doğru anlamışsınız efendim. Yayınlanmama sebebi odur. Ee, devam edelim mi? Saat dört buçuk, keşke gene Kani'den ezan getirseydim Kani abi. Ezanla kapatırdım.
Mesut Koman'ın yazısı mı abi?
Hı?
Evet.
Turing'de çıkan mı?
Evet. İstanbul'un bazı önemli eski kabirleri.
Ee, bir seyircimiz bu enteresan. Kübra Ecevit. Ee, bir mezar taşı yarışmasına, yarışmasının sonuçlarını göndermişler. Bir tanesini gösterebileceğim çünkü
O nasıl mez-
Ne demek
şey için.
mezar taşı yarışması ne demek ya?
mezar taşı yarışması?
Evet, birisi için bir mezar taşı yarışması açılmış.
Ha, birisi için.
Şöyle bir mezar taşı. Bu mezar taşı mı lahit mi anlayamadım ama
Ya çok
şöyle yaklaştırabilirsek.
havyar gibi.
Havyar gibi değil mi? Evet.
Kanepe üstünde havyar.
Ne diyorsunuz?
Görmedim ki.
Zeytin ezmesi.
Ekranda.
Galiba acıktık. Her şeyi yemek olarak görmek. Zeytin ezmesi de olabilir.
Vallahi bence e, modern bir taş falan, ben beğendim. Ama bunu beğendim. Ötekiler Bir de şunu, bence bu daha güzel efendim. Kübra'nın birincisi bence daha güzel. Benim şeyim tabii. Efendim, saati dört buçuk yaptık, beşe geliyor. Kapatalım mı?
Biz size bağlıyız.
Biz otururuz, ben otururum da.
Bize otur.
Erhan arada yeter uykum geldi diyor hanımefendi zaten. Bugün iyiler.
Mezar taşı olunca konu iyi oluyorum tabii.
Evet. Başka yapı, yapış konuşulacak çok şey var konuşacağımız da.
Yani bu konular aslında çok şeyle
O kadar da not var ki aslında burada.
e, konunun çok değişik yönleri var. E, gelenekler, örfler, adetler cinsinden o yönden açıklanması ve uğraşılması lazım.
Evet.
E, işte bazı olaylar var. Devir devir mezarlıklara bakış, türbelere bakış gibi bir şey var. E, onları bilmek lazım veyahut onlar üzerinde de konuşmak lazım. E,
Ya yalnız şu teknoloji nasıl ilerledi?
evet.
Ee, Çelikay şey olarak göndermişler.
Bakın mesela siz
Efendim Sydney'den seyrediyorlarmış.
Hı.
Ya sizde beyefendi saat kaç efendim?
Onlar herhalde bizden çok daha ileride öğlen falan.
Bir sekiz on saat ileride. Öğle saati orada, evet. Yarın pazar tabii. Efendim iyi seyirler. İstanbul'dan da çok selamlar Sydney'e.
mesela böyle haberler çıktıydı zamanında. Bu sizi de ilgilendirir. Görmüş müydünüz bilmiyorum.
Ha.
Halbuki daha sonra siz onları biliyorsunuz gidip yerinde buldunuz.
Şimdi bak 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 bak.
Yani bir yanlış.
Ne oldu?
Bu ne zaman çok önce çıkmış.
Çok önce tabii. Arkasında tarih var. Şurada tarih var.
Var mı? Nerede çıkmış?
Hayır hayır. Şurada tarih var. Bak.
Ha.
Şurada var.
bin dokuz yüz yetmiş yedide bir gazetede çıkmış.
Evet.
Ne diyor?
Şimdi şeye bak. Şöyle gösterelim.
Son halife.
Alabiliyor muyuz arkadaşlar şunu?
Hmm.
Son halife Abdülmecid Efendi'nin mezarını bulduk. Fransızlar herkesten gizlemişler. Aa, keşke okumasaydım ya, bizim Lütfü abi yazmış. Efendim Lütfü Akdoğan.
<laughs> Okumasaydım tam ismini sor.
Ah. Efendim Lütfü abicim herhalde bu saate seyretmiyordur. Gazeteci abilerimizden efendim eğer seyrediyorsa e, bu Halife Abdülmecid Efendi'nin mezarı Medine'dedir. E, kaybolmuştur den, denir. Kaybolmamıştır. E, daha doğrusu planı bendedir. Çünkü defnederken yakınlarından biri Salih Keramet, belli bende plan var.
Ama günümüzde yeri yok. Hayır, siz biliyorsunuz.
Salih Keramet Bey çizmiş.
Tamam. Medine'ye gidenler görebiliyor mu? Göremiyor.
O göremiyor çünkü şey yok üzerinde.
Yok. Mezar yok.
Hususi katibiydi.
Fakat şimdi evet Salih Keramet Bey çizmiş.
Hususi katibiydi.
Medine'de tahrip etmemişler mi onu?
Bu mezar e, Lütfü abicim Sultan Vahdettin'in mezarıdır Şam'da. Şam'da değil Medine'dedir halife. Bu Sultan Vahdettin hatta geçenlerde birkaç gün önce gazetelerde çıktı. Bu Süleymaniye Camii'nin restorasyonunu Türkiye deruhte etti.
Hı hı. Tekke Süleymaniye diyorlar veya Tekke Selimiye diyorlar.
Yani Süleymaniye mi Selimiye mi ben de şey yapalım.
O şimdi herhalde tamamlanması ikinci Selim zamanında olduğu için asıl kanuni yapıyor.
Defalarca gittim oraya ben. Galiba onun için değil mi? Evet.
Ondan iki isimle. Ama en güzeli şu.
Efendim?
Şam'ı gezmeye gittiğim zaman ben o yerini bir Vahdettin'in mezarı.
Yani bu mezar e, Sultan Vahdettin'indir. E, ve e, Süleymaniye'nin haziresidir. Arka tarafta hanedan mezarlığı vardır.
Hı hı.
Şimdi devlet tarafından bu cami restore ediliyor. Çünkü hakikaten yıkım, yıkılma tehlikesi, çökme tehlikesi vardı.
O zaman üzerinde Vahdettin yazmıyor muymuş? Mezar taşı.
Yazıyordu ama belki gazete karıştırmıştır. Lütfü abiden değildir bu.
Hayır, çünkü mezar taşında Vahdettin yazıyor.
Efendim sene yetmiş yedi.
Hmm.
O yıllarda resim göndermek, şey yapmak. Bak zaten mavi intrak resimler.
Hmm.
Ya telefoto, telefoto değil bu, hayır. Ee, film gönderilmiş, siyah beyaz film. Ee, hafif ton verilmiş. O yıllarda bunları şey yapmak, yazıyı yollamak, resmi yollamak ölümdü. Şimdiki gibi açıp telefonu cırt diye yazıp ya makineye gönder gönderemiyordunuz.
İlk Tarık Mümtaz
Tarık Mümtaz Göztepe.
yayınlıyor değil mi? O, o yayınlıyor şeyi, Vahdettin'in mezarının resmini.
Neyi?
İlk onun kitabında var galiba. Daha başka var mı Türkiye'de?
Galiba şeyde çıktı. Enver Behnan Şapolyon'un Osmanlı Padişahları diye bir kitabı vardır.
Hmm. Orada var. O daha mı eskidir?
Abi de şeyde çıktı. O tarih mecmuaları var ya, yakın, hmm. neydi ismi? Resimli tarih, resimsiz tarih, şulu tarih, bulu tarih, belki odur.
Bu da biliyorsunuz değil mi? Hala taş dikilmedi. Ali Alparslan Bey'in
Yazacaklar da evet rahmetli Ali Bey.
şu, şu düşürüldü ya.
Hüsnü hatta binazir üstad idi, alim idi. Rıhleti erbabı ilmü hat, elbabı ilmü hatta itti pür, rıhleti erbabı ilmi hatta itti. Evet pür elem. Ey cemellu hatta da ali şahından kim el alıp yazılar tarihini kağıt mürekkep hem kalem. Cem Dilçin yazmışlar. Üstad Cem Dilçin. Hatta şurada Ali Hoca'nın resmi vardı. Nerede onu burada bahsedelim.
Şu şu. Burada.
Orada.
Efendim bu arada ee, Pekin'den bir mesaj geldi. İyi izleyin efendim ama sorunuza cevap vermeyeceğim çünkü bu bedelli şeyden sıkıldım.
Pekin'den mi bedelli diyorsun?
Pekin'den soruyorlar, inşallah çıkmayacak. Kusura bakmayın ama yani bazen de dalga geçmek için de anlamıyorum sanıyorlar. Bedel ne zaman çıkacak diye. Siz gülün, açıklama da yapıldı. On küsur ay yapacaksınız efendim. Biz nasıl yaptık da siz de. Efendim, Ali Alparslan rahmetli. Ferihan Hanım da vefat etti. Evet. Refikalar geçenlerde. Talik Hatt'ın son büyük ismiydi. Efendim. Ve e, so, e, asıl mesleği edebiyat profesörü, edebiyat tarihi hocasıydı. Hatta her zaman hobi olarak yapmıştır. Fakat son dönemin en büyük üstadıydı. Hatta tarihte tabii.
Talik.
Ali Bey. E, ve e, bazı son dönemdeki önemli insanların, yani bilim adamlarının eski Türkçe istedikleri taşlarını da Ali Bey yazmıştı. Nefis bir mesela Abdülbaki Hoca'nın taşını yazdı, bazı taşlar. E, hala taşı yazılmamıştı. Demin okuduğum şiir e, mezar taşı için, Ali Bey'in taşı için Üstad Cem Dilçin'in E, düşürdüğü tarihtir bin dört yüz yirmi altı. Yazdılar tarihini kağıt, mürekkep hem kalem. Çok güzel yapmış. İnşallah yapılır.
İnşallah.
İnşallah Ali Bey'in.
Sizin en sevdiğiniz yazı Talik mi?
Ben tarih severim. Şikesteyi de severim ben.
Ben Kufi'yi çok seviyorum.
Divani sevmiyor musun?
Divani'yi de seviyorum.
Divani ama hattan saymayın divaniyi.
Niye?
Divani adı üstünde resmi yazı.
Mezar taşlarında da var.
Ferman yazısı.
Divani yoktur.
Var.
Divani taş var mı mezar, taş, mezar taşlarında? Divani yazı.
Hayır, görmedim.
Olmaz. Divani, divani yazı olmaz.
Yok mu?
Divani'yi görmedim. Rıka var.
Olmaz. Rika vardır tabii.
Talik falan var da. Divani hiç görmedim.
Çok o zaman
Yahu dünyanın dört tarafından izleniyormuşuz. İhsan Bey Kanada'dan, Toronto.
Divani'ye çok benziyor bunlar.
Ne
Herkes
Bilseydim,
mutlu bize.
Ya zaten hayır.
bilseydim iki üç tane kafatası getirirdim.
Ne için?
kafatası.
<laughs> Şey, çeşni olsun diye.
Vardır, siz bakmayın. Ee, divani hanımefendi şey içindir.
Ferman yazısı.
Adı üstünde ferman yazısıdır o.
Resmen ferman. Ama
Ve şeyi biliyorsunuz değil mi? Hazır bahsi geçmişken söyleyelim. Ali Hoca nerede? Kaldırdın mı?
<laughs> Buyurun. Derhal.
Divani yazı Türkiye'de ölmek üzereydi. Çünkü e, kullanmayınca Osmanlı İmparatorluğu'nun bitmesiyle beraber divan adeti de kalktı.
kullanılmayınca
E, ve e, şeyde sadece Uyuma Erhan, e, ben bir iki belge gördüm. Şeyler e, Atatürk da, yani Gazi Mustafa Kemal Paşa iken soyaddan önce eski Türkçe döneminde Harf İnkılabı'ndan önce bazı şeyleri e, hışırdatma efendi şunu. O mikrofon çok alır bu sesi.
Peki efendim.
Burada mesaj geliyor, hışırtıdan duyamıyoruz diyorlar. Ee, bazı ne derler akreditasyon mektuplar, sefirlerin e,
valla bilmem ne name diye mi?
İtimatnameleri.
Eğitim.
itimatnameleri, ya dışarıya gidecek olan sefirlerin itimatnameleri hem Osmanlıca, eski Türkçe hem Fransızca olarak yazılıyor. O itimatnameler e, divaniyle yazdırılmış.
Hmm.
Bir iki tanesinin bende fotoğrafı vardır. Ve ne güzel yazı bu dedim. Şey çıktı. Kamil Aktik çıktı.
Haklısın.
Yazı.
<laughs>
Şeyden çok güzel bir yazıydı. Yani üzerinde Gazi Mustafa Kemal, Türkiye Reisi Cumhuru şeysi vardır. Altında işte bizi temsilen şu yetkili şununla gelmiştir. O malum şeyler, e, itimatname e, yazılmıştır. Ama ve ondan sonra da bu divani yazı bitmişti, ferman yazısı.
Ta ki.
Sadece efendim,
Ta ki.
ta ki o yazıyı yazan nesilden bir kişi hayatta kalmış. Yani profesyonel yazan Halim Efendi.
Halim Özyazıcı, hatta Halim Efendi. Ali Bey şeyin talebesidir. Necmettin Okyay'ın talebesidir. Talik'te. Rika ve Talik'te Ali Bey'in.
Divani'ydi o da.
Şeyden divani almış. Ee, Halim Hoca'dan, Halim Efendi'den. Ve divaniye rahmetli çok kişiye öğretti öğrencilerinde. Ali Bey sayesinde divani yazı Türkiye'de yaşıyor.